Peki hocam yılbaşı nedir, Noel nedir, benzer yönleri ve farklılıkları nelerdir?
Şimdi bu noktada ben aslında aynı kanaldan çıkan fakat farklı çeşmeler aracılığıyla insanlara sunulmuş olan kirli suya benzetiyorum bu hadiseyi. Yani Noel ve yılbaşı. Şimdi insanlar dediğimiz gibi birçoğu diyorlar ki efendim bu işte yani mütedeyyin kesim, dinine bağlı olan kesim neyin ne olduğunu net olarak bilmiyor. Yılbaşı 1 Ocak'ta kutlanıyor. Noel ise bir doğuş bayramı ifadesiyle 25 Aralık'ta kutlanıyor. Yani bununla bunun bir alakası yok. Neden Hristiyan bayramı, Hristiyan adeti yapmayın, kutlamayın diye yaygara kopartılıyor diye bir takım dediğimiz gibi ifadeler kullanılıyor. Fakat bu ifadeler yersizdir sebeple. İşin dediğimiz gibi özüne inebilmek için biraz mitoloji okumak lazım. Biraz dediğimiz gibi kökünü araştırmak lazım bu terimlerin. Buraya baktığımız zaman öncelikle Noel'i ele alalım. Noel aynı zamanda Christmas olarak da geçiyor. Yule bazılarının ifadesiyle beraber kısacası doğuş bayramı olarak ifade ediliyor. Nedir bu? Hristiyanlığa göre İsa Aleyhisselam'ın dünyaya gelmiş olduğu gündür 25 Aralık olarak ifade ediliyor. Fakat hakikaten öyle mi? Bugün Hristiyan kaynaklarına baktığınız zaman, yani İncil okuduğunuz zaman, İncil'de özellikle Matta ve Luka İncil'ine baktığınız zaman Matta'da, ki bu adamlar düşünün ki o zaman da yaşamış olarak inanılıyor. Matta İncil'inde İsa Aleyhisselam'ın ilk olarak verildiği doğum tarihiyle ikinci olarak, yani aynı kitabın içinden bahsediyoruz. Bir doğum tarihi vermiş, bir daha vermiş, 12 yıl var aralarında. Yani kendileriyle dahi çelişkiye düşen bir durum söz konusu. Kaldı ki Luka İncil'inde yine aynı şekilde farklı tarihler verilebiliyor. Avrupa'da Hristiyan coğrafyanın yapmış olduğu araştırmalar vesilesiyle birçok kimsenin dediğimiz gibi İsa Aleyhisselam bırakın hangi tarihte doğduğunu, İsa Aleyhisselam diye biri yaşamamıştır. Bu aynı Yunan mitolojisi gibi, farklı mitolojik varlıklar gibi o da bir mitolojik varlıktır şeklinde bazı tezler sunulmuş ve hazırlanmıştır. Şuraya gelmek istiyorum. İsa Aleyhisselam'ın doğumu olsaydı şayet, Efendimiz Aleyhisselam'ın aynı Musa Aleyhisselam'a onun sevincine ortak olduğu gibi İsa Aleyhisselam'ın doğumu noktasında da dediğimiz gibi böyle bir fiiliyatta hayatı boyunca bulunabilirdi. Yani oruçla beraber bunu kutlayabilirdi. Hatta kendi doğumunu dahi Efendimiz Aleyhisselam malumunuz pazartesi günü oruç tutuyor. Kendisine soruluyor ki ya Resulallah bugün hangi sebeple oruç tutuyorsunuz? Zâki yevmin vülidtü fihi buyuruyor. Bugün ben doğdum. Bunun sevinci için oruç tutuyorum. Allah'a şükrediyorum yani. Bana hayat bahşetti. Dolayısıyla 25 Aralık'tan 6 Ocak'a kadar bütün bir dönem kutlanmıştır. Bu hakikaten çok önemli. İşte 1 Ocak'ın tehlikesi de burada karşımıza çıkıyor. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutuluyoruz biraz ama insanlar çünkü efendim Hristiyanlıkla alakası yok bunun, Hristiyana benzemeyle daha kötüsü var. Bak adamlar hangi sebeple yutturmaya çalışıyorlar, hangi sebeple ibadet ettirmeye çalışıyorlar. Peki 1 Ocak'ın bunda ne suçu var? Yani 1 Ocak'ta böyle bir şey oldu diye 1 Ocak'ta sıkıntı mı? Burada işte Efendi Hazretlerimizin vaazında söylemiş olduğu gibi günde bir problem yok. Yani 1 Ocak olması, 2 Ocak olması veya Şubat olması Bunlarda herhangi bir problemi yok ama o günde yapılan işlerde problem var. Mitra'nın veya Sol'ün doğumu olarak kutlanıyor. Fakat Ocak ayına, yani Ocak 1'e geldiğimiz zaman ise aynı şekilde kutlanmış oluyor.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.